Dostlar herkese selam, ben Görkem. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. EFOOTBALL 2026 çıktı ve bununla ilgili bir video çekmek istedim. Bir gameplay videosu atmıştım Jose Mourinho ile ilgili. O videodan sonraki ikinci EFOOTBALL 2026 videosu olacaktır. Haberiniz olsun. Dostlar öncelikle videoya like atıp kanalıma abone olmasan da olur. Like atman benim için yeterli olacaktır. Yorumlara istediğin bir şey geldi mi ya da ne bileyim oyunla ilgili değişikliği olan bir özellik güncelleme geldiyse yorumlara bekliyorum dostlar. Öncelikle hemen şöyle videomuza bir geçelim. Şimdi sizden yapmam gereken bir şey var. Öncelikle takım falan her şey değişmiş. Özel stadyum falan tasarlayabiliyoruz. Takımın kısmına geldiğimiz zaman direktmen ilk 11'imiz çıkıyordu ama böyle segmentlere ayırmışlar. İşte menajerlerimizi buradan görebiliyoruz. Formalarımızı buradan görebiliyoruz. Bir sürü formamız vardı. Bunların hepsi gitmiş galiba. Fenerbahçe'nin forması 2025'ten kalma forma. Puma, Adidas. Bu ne oğlum, saçma salak şeyler yapmışlar yine. Klasik Konami'dir. Bir sonraki güncellemede düzelteceğini düşünüyorum. Menajerleri buradan görebiliriz. Ücretsiz bir şekilde Ruben Amorim satın alabiliyorsunuz. Ücretsiz bir şekilde bu arada. Jose Mourinho PlayStation 5'te bende ilginç bir şekilde 130 liraydı. %50 indirimle geldi. Bilmiyorum niye olduğunu. Direkt yapıştırdım. Hemen şurada oyuncularımıza bakalım. Oyuncular kısmı da bu şekilde olmuş. Ha, kısım aynı zaten, buraya eklemişler. Onu demeye çalışıyorum. Oyun planına geldiğimiz takdirde oyun planımız bu şekilde. Herhangi bir değişiklik yok. Bu oyun planı görseli zaten çok iyi. Onu söylüyorum her eFootball 2000 güncellemesinde diyelim. Güncellemesinde diyelim. Yalnız meta şu şekilde değişmiş. Meta artık üçlüye dönmüş gibi gözüküyor. Kanat oyuncularının, özellikle sağ kanat sol kanat oyuncularının oyunu gibi görünüyor bu sezon arkadaşlar. Metası kanat oyuncularına bağlı olmuş bir tık. Çift forvet tek forvet o sizin şeyiniz. Ben karışmıyorum ona. Bu zaten videonun konusu değil. Oyun planı takımın kısmı bu şekilde olmuş. Bence güzel olmuş. Ben beğendim. Şöyle sözleşme kısmına gelecek olursak sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar. Paketlere bir bakalım. Paketlerde neler var. Okan Buruk, Martinez, diğerleri zaten Şinanay yavrum, şina şinanay. Burada ekstra Lionel Messi, Lamine Yamal vardır. Ben PlayStation'dan dediğim gibi oynadığım için bir capture kart alacağım bu arada. İnşallah yakın bir zamanda. Şu an ayrı ayrı kaydediyorum. Aynı anda başladım. Senkronize olmam gerekiyor. O yüzden hızlıca anlatacağım sizlere. Bu arada oyunun kart tasarımları falan değişti. Showtime'lar bu şekilde görünüyor artık. Paket açma animasyonu da değişmiş arkadaşlar. Onun da görüntüsünü buraya koyacağım. Ayrıyeten koyacağım. Haberiniz olsun.
İnşallah 200 oyuncu değildir. Bundan sonrakiler 200 oyuncu 4 epik biraz bokunu çıkartmak oluyor artık Konami. Yeter. Daha yeter. Hani insanlar birazcık şey yapsın, tamam 300'e bedava verirsin. O da bedava, cebimizden bir şey çıkmıyor ama yine sövüyoruz. Ha, bunda daha çok söveriz. Paramız daha çok gider. Ben dediğim gibi Türkiye'ye bir server getirmediği sürece yine getirmedi. Bazıları 14'ü diyordu. Bazılarına kandık arkadaşlar. Çünkü yanlış anlamayın. Türk'ün yani umudumuz, umutluyuz arkadaşlar. Biz hep umutla yaşamış bir millet olarak hani umut ediyoruz. Ne bileyim. Geliyor mu gelmiyor mu? Ha biri dedi geliyor, biz o umuda peşinden koşuyoruz. Bir sonra geliyoruz şak. Yok hiçbir şey. Bombok bir son oluyor bizim için. Tekrar burada bir Isco var. Bu Isco'yu nasıl bedava alacağımızı ayrıyeten bir videoda da söyleyeceğim. Bu videoda da söyleyeceğim sevgili dostlar. İlk 500 bin ile 1 milyon arasında giren oyunculara ve işte 500 ve 1000 ve üstü mü diyelim, 1 milyon ve üstü, 1 milyon ve üstüne giren oyunculara Isco bir sonraki sezon ücretsiz bir şekilde verilecek. Haberiniz olsun. Sevgili dostlar, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Oyuncu kısmı bu şekildeydi. Diğerlerini göstermeye gerek yok. Gol oldu kısmına bir gelelim. Gol olduğuna hangi oyuncular eklenmiş, kimler eklenmemiş bir göz atalım. Eden Hazard 103 mü oluyor, 102 mi bilmiyorum. Şöyle bir yenilik yapmış Konami. Artı 3 veriyor artık. İlk güçlendirici artı 3 veriyor. İlk güçlendiricisi artı 3 veriyor. Diğer güçlendiriciye de keşke artı 2 verebilseydik. Artı 1 diğer güçlendirici. Ya 102 ya da özel basımla 103 olduğunu düşünüyorum ben. Efootball Hub yenilendi mi bilmiyorum. Güncellenmesi bekleniyor da. Bakmadım ben son 2 gündür. Üçüncü turda Daily Game Box var. Daily Game Box'a ne kadar erken başlarsak istediğimiz oyuncu o kadar çıkabiliyor. Ve arkadaşlar Daily Game Box'a Orkun Kökçü var. Tekrar dengeleyici artı 3 veriyor. Etkisi artı 3. Tam orta saha kartı ve. Öngörülü pasla geliyor arkadaşlar kart. Bu çok önemli. Ücretsiz kartlarda da artık skill'ler bulunacak sevgili dostlar. Burada Frank Rijkaard var ve Ajax'ın yeni logosuyla birlikte bombok bir logo olmuş bu arada. Ajax'ı tebrik ederim. Bu logoyu nasıl? Yani milattan önceki logosu bu arada. Tekrar aynı logoyu geri getirdiler. 32 yaşında 1.90 ön libero kartı olacak.
Sevgili Frank Rijkaard'ın. Bu arada Rijkaard Rijkaard'tır çünkü her pozisyonda oynayabilen bir oyuncu arkadaşlar. Ofansif orta saha da oynuyor. Defansta stoper de oynuyor. Zaten görmüş olduğunuz gibi. Hızlı kontra özelliğiyle artı 3 veriyor. İkinci güçlendiriciye muhtemelen defansif basarlar. 85 fena durmuyor bu arada kart. 32 yaşına, kariyerin sonlarına doğru olan bir kart ama yine de Rijkaard Rijkaard'tır arkadaşlar ya. Ne bekleyebilirsin ki? Sağlam vücudu olan sağlam bir defansif ve ofansif oyuncu. Orta saha oyuncusu. Onun dışında renkli trend kartlar var. Xavi Simons, Cucurella ve Jeremy Doku. Raul paketi gelmiş. Önceden bizim şey vardı. Türkiye Ligi'nden Drogba'nın paketi vardı. Galatasaraylı Drogba. Buraya da 33 yaşında EYT'li Raul, sahte koçu Raul gelmiş. Canla başla bitirici var bu arada. O da güzel. Bedavadan çıkartırsanız. Hani canla başla bitirici bir kartınız da olabilir arkadaşlar. Onun dışında Nico Stolberg var, stoper. Fena değil. Rafael Leao var. Di Marco var. John McGinn var. Sınırsız çekiliş bu da. Haberiniz olsun. Sınırsız çekiliş getirmişler. Eğer oyuna hala girme fırsatı bulamayan arkadaşlar için söylüyorum. Girenler zaten illaki görmüştür. Onun dışında gol oldu bu şekildeydi sevgili dostlar. Ben hemen hemen oyunu birazcık daha hızlı seri bir şekilde anlatayım size. Şimdi mobilciler ve konsolcular da var. Steam'cilere hala bu gelmemiş arkadaşlar. Bu bir ayrımcılıktır benim gözümde. Konami cidden çok ayrım yapıyor bu konuda. Steam'e ne indirim getiriyor. Ne şu görmüş olduğunuz oyuncuları getiriyor. Ne bir bok getiriyor. Hiçbir şey getirmiyor abi. Direkt ben dolarla yapıştırıyorlar millete. Haşırttı Blackboard. Burada Sylvester var. Michael Sylvester. Orta özelliğini artı 3 eklediği zaman 85'e kadar çıkıyor Diffute'da. Şöyle bir özelliği var bu arkadaşta, pike yapan orta var. Bunlara da sonunda bir şeyler getirmişler. Pike yapan orta vesaire. Yerin orta. Tam bir hücumcu bek arkadaşlar. Ben beğendim. Kanat basabilirsiniz. Kanat da oynuyor zaten. 25 yaşında, 87 kilo, 1.83 boyunda, fiziksel olarak da fena durmayan bir bek oyuncusu tavsiye edebilirim. 2002-2003 Manchester United'ından. Hemen Bu arada 40 liraya alıyorsun ha, haberin olsun ya. 40 liraya alabileceğin en iyi oyuncu diyebilirim sana. Ne oldu lan, yine bir şey oldu. İnternetten mi kaynaklı? Anlamadım. Yine yüklenmiyor. Heh, tamam geldi. Burada da Ruud van Nistelrooy var. Yanında 3 tane daha trend kart var. Nathan Ake, Denzel Dumfries, Wout Weghorst. Bunu da herhalde kaça alıyorduk? 129. 150 liraya 2 tane epic oyuncu alıyorsun yani, bence kafi. 150 de değil, 160-170'e denk geliyor ama olsun. Yani fena değil. Ürün ayrıntılarına girelim. Ruud van Nistelrooy kurnaz özelliğine sahip. Yeni güncellemede kurnaz kartlar, işte geriye gelen kartlar bu arada bir tık ön plana çıkıyor arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim, bilgisini vereyim sizlere. 25 yaşında Ruud van Nistelrooy, canla başla bitirici özelliğiyle geliyor Ruud van Nistelrooy. İkinci ilk tek güçlendirici değil, çift güçlendiricili hava topu gelmiş. Kafa bitiricilik cartürt. Artı 3 özelliği ekliyor. Güçlendirici yuvasına da istediği de ekleyebilirsin. O sana kalmış. Muhtemelen 102 falan oluyordur. 102, 103 yine bu civarlarda. Yanına da bunlar veriliyor zaten. 100 eFootball parası falan filan fistan. Oğlum bunları da kesemeyeceğim biliyor musun? Bak o yüzden birazcık şey yapıyorum. Ulan esnedim, kusura bakmayın yani. Capture kart alacağım bu hafta içi inşallah. Bu hafta içi inşallah bir capture kart alacağım. YouTube'dan ilk parayı çekiyorum çünkü. Daha iyi olacak. Daha iyi olacak. Onun dışında sevgili dostlar, eFootball parasına cartçut filan filan fistan cartçut falan filan fistan dedik ve o videoyu kesiyoruz arkadaşlar burada. Neden kesiyoruz? Birincisi Konami'ye iki çift lafım var. Sen Türkiye'ye server getirmiyorsun. Senin Allah cezanı versin. Birincisi bu. İkincisi iyi hoş. Hani Türkiye'ye getirmedin. Güzel. Hani bari çevre bölgelerimize oraya da getirmiyor. Adam gidiyor direkt Tayland'da ikinci server açıyor. Bu bana koydu biraz. Tayland'da ikinci server ne gerek var kardeşim? Tayland'ın nüfusu kaç lan? Şu ekrana koyarım ben. Tayland'ın nüfusu kaç acaba? Çok merak ettim şu an. Türkiye hele bir de fazlaca oyuna para yatıran bir ülke olduğu için senin oyununa diyorum özellikle. UFL gibi bir oyun. Cristiano Ronaldo'nun bu arada destek olduğu ve finansal açıdan destek olduğu diyeyim daha doğrusu. Oyunda Türkiye server var. Ben burada Ronaldo'nun adamlığı derim. Sen Ronaldo'yu zaten biz istemesek onu da getirmeyecektin. Sen Messi'nin götünden devam et kardeşim, tamam mı? Sen Messi'nin götünden devam et sevgili Konami. Ondan sonra yok Süper Lig'in lisansını tekrar aldık diye açıklama yapıyoruz. Götümü mü sokacağım affedersin Süper Lig'in ben lisansını kardeşim. Yani şurada Galatasaray Fenerbahçe formasıyla oynamasan ne olacak? Getirsene Türkiye'ye bir server. İnsanlar daha çok sevabı, yani daha çok dua eder sana amına. Tövbe estağfurullah. Neyse. Dostlar, oyundan beklentileriniz neler? 2026'dan beklentileriniz neler? Şu anlık oyunun pasları falan berbat zaten. Yine geçmiyor. Defansif açıdan bir tık daha iyi olmuş. Serverımız olsa daha iyi olacak diye düşünüyorum. Yorumlar kısmına bekliyorum. Oyun nasıl? Beğendiniz mi?
Ne olsa güzel olurdu. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Benden bugünlük bu kadar. Hadi bay bay.